Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ETS2'de mod nasıl kurulur onu göstereceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle tabii ki de ilk başta mod, yani ETS2'de araba modu veya başka vesaire modlar. Arkadaşlar burada mesela benim en çok önerdiğim mod ETS2.LT mod arkadaşlar. ETS2 modslarda böyle bayağı güzel. Bütün modları çalışıyor. Yani hiçbir hata vermiyor. Arkadaşlar böyle modlar var. Iveco TV vesaire şeyler var arkadaşlar. Bu ETS veya American Truck Simulator'de FS25'te, FS22, 19, 17 gibi gidiyor. American Truck Simulator gibi. Ben burada Cars dedim. Ya burada istediğiniz şeyler var yani. Mesela burada araba aksesuar, tır aksesuarları var. Burada otobüs modları var. Otobüs modları var. Burada böyle bir şekilde arkadaşlar. Aşırı güzel bir uygulama yani. Ben size yani buradan mod indirmenizi tavsiye ederim. Bu arada buradan Cars arabalar diyor. Audi RS7 Sportback. Lexus var mesela, örnek vereyim. O BMW var. Ama ben şimdi otobüs modu indirmek istiyorum. Buradan Mercedes Travego mod ETS 2 diye yazdım arkadaşlar. Buraya şimdi bu şekilde yazdım. Burada Travego çıkıyor. Zaten ilk yine ETS 2.LT'de 1.55 sürümü için gerçekleşmiş bu. Buradan buna basalım. Bastım arkadaşlar. Geliyor. Share mods. Arkadaşlar yükleniyor şu an. Heh, bak. Passport isterse 2025 bu arada. Burada kopyala seçeneğine tıklıyorum. Ben çünkü 1.54 yapacağım için. Evet arkadaşlar, bu böyle yüklenecek. Ya da boş ver ya. Çok kararsızım. O kadar çok aklımda şeyler var ki. Aşırı kararsızım. Sizi bekletmek de istemiyorum. Yani sizi hiç bekletmek falan istemiyorum. Arkadaşlar Modland da güzel bir uygulama. Modland da çalışıyor bu arada.
Lan oğlum neredeyiz lan biz? 1.54. Arkadaşlar böyle modları var oyunun. Next diye gidiyor işte bu şekil. Mesela ben bunu indirmek istedim. Mercedes Actros MP6. Buradan continue bilmem ne işte. Buradan bastım. Opera'yı indirmeyeceğim. Ya da insin ya. Boşver. Buradan download dedim arkadaşlar. İniyor buradan. İnecek arkadaşlar, biz de bu sıra bekleyeceğiz. Siz buraları geçersiniz arkadaşlar. Çok önemli bir şey değil. Burada bekleyeceğiz. Arkadaşlar size bir sürü video devam edecek. Geldikten sonra bayağı videolar devam gelecek. Arkadaşlar ETS 2'de müzik. Yani kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ki her video geldi mi ilk size haber gelsin arkadaşlar. Hatta burada müzik kısmı, bakın göstereyim size arkadaşlar onları. Buradan mod kısmına gelelim. Mod kısmından mesela örnek vereyim size. Oğlum bunlar hep opera. Operayı kaldırdık mı ne olacak acaba? Müzikler arkadaşlar. Benim müzik ne lan? Oyunlar masaüstü diyor. Bu bilgisayar diyelim. Arkadaşlar oğlum benim disklerin hepsi bu doluymuş lan. Oğlum benim disklerin hepsi doluymuş lan. ETS 2. Sence oğlum ben nereden bulacağım lan bunu? Promote. Heh. ETS 2'den geldim arkadaşlar. Burada müzik var. Müzik kısmına geldim. Bu şekil müzikleri daha sonradan açacağım size. Hatta göstereceğim. Bu şekilde videonun yüklenmesini bekliyoruz. Gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekil bekleyeceğiz. Ben beklerken de hatta kaydı da durdurabilirim. Durdurmak istemiyorum. De geçin siz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kaydı durdur de, yani nasıl durduracaksınız derseniz burada ayarlar kısmından çıkış diyorum ha, pardon, kısa kısa şeylerden burada kaydı başlat, kaydı durdur vesaire şeyler vesaire şeyler arkadaşlar. Bu arada bekleyeceğiz biraz. Hatta ben videoyu durdurayım o zaman. Siz bekleyin. Yüklenme mod açarım size. Durdum bilmem ki anasını satayım ya. Aman boşver. Hiç önemli değil. Yüklenecek biraz. Ben niye iki tane şey yüklüyorum ha? Ben de diyorum bu niye böyle uzun sürüyor? Evet arkadaşlar. Heh. Bitti arkadaşlar. Şimdi buradan açalım. Bunu WinRAR diye manifesti dosyasında versiyonu 1.3'müş. Değişik değişik şeyler var ya, boşver. Ben buradan şeyi silmek zorundayım. Buradan neydi ya? Ekle veya sil nerede lan? Heh. Buradan yazalım. OP Rastable kaldır diyelim arkadaşlar. Kaldır diyelim. Kalkar zaten kendisi. Kalktı. Şimdi bunu kapatıp açarsak, evet, kendisi geldi arkadaşlar. Buradan buraya giriyoruz. Masaüstü indirilenler vesaire şeylerden mod kısmına geliyoruz. ETS2 mod, sizde mod çıkacak, bende direkt çıktığı için. Hatta size şöyle göstereyim. Belgeler ETS2 diyelim. Buradan mod böyle şey çıkacak arkadaşlar. Bunu lan ananı, her şey gitti.
Arkadaşlar şimdi ben bunu buraya attım. Mod yani yüklendiği moda gireceksiniz ve de bu şekilde açacaksınız. Ben 2-3 tane atıyorum. Eğer çalışmazsa diye. Şöyle yeter ya. Kapat bunu. Buradan ETS2 Steam. Arkadaşlar eğer size Steam'de çalışmazsa bu sefer şöyle yapın. Bir daha siz buraya girin. Hatta göstereceğim. Eğer olmazsa Steam'e girmezse siz bir daha buraya girin. Bu sefer burada mod değil, iki tane daha yükleyin. Yüklediğinde kesinlikle girecek zaten bu arada, haberiniz olsun. Kesinlikle yüklediğinizde çok rahat bir şekilde girecek. Benim oyunum girmemiş daha. Evet arkadaşlar, bütün sekmeleri kapatabiliriz şu an. Bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi oyuna girdiğimizde burada modlar kısmı. Modlar kısmında uyumsuz dedi lan. Ana uyumsuz dedi, anasını satayım. Neyse arkadaşlar, sizde bu uyumlu çıkar. Merak etmeyin. Yani siz normal bir modu indireceksiniz. Bütün modlarda böyle indirmeniz lazım. O zaman daha önceki mod yaptığımız gibi buradan da eğer arkadaşlar size modda uyumsuz derse buradan buraya yüklenenler, indirilenler diye giriyorsunuz. Buradan tekrar girdim arkadaşlar oyuna. Buraya basıyorsunuz. Burada WinRAR arşiver diye bastınız. Ha siktir. Oğlum az önce çalıştı. Oğlum az önce çalıştı ya. Heh, manifest. Burada 1.3 diyor. Ne 54 yapacağım. Evet diyelim arkadaşlar. Evet. Hadi lan. Heh. Yine oyunumuza tekrar girelim. Şöyle modumuzda dokunalım.
Oğlum niye kasıyor bu ya? Heh. Buradan ETS2 Steam dedim. Oyunumuz girer şimdi oyuna. Oğlum biraz da dokunuyor. Bastım. Şimdi oyunumuzu Ayda. Neyse arkadaşlar, bu çok önemli değil. Siz yine basarsınız. Yani hiç önemli değil bu. Ya siz eğer başka bir mod indirecekseniz indirin buradan. İndirin, zaten uyumlu çıktı mı etkin hale getireceksiniz. Anan oğlum niye dondu ya? Arkadaşlar bu şekilde yapacaksınız yani. Oyundan çıkalım. Ya siz de etkin olup oyuna gireceksiniz mod tarafından. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve de videoyu beğenin. 50 abonede ilk canlı yayınımızı yapacağız. Gelenler gelsin. Oğlum. Rahat durmuyor ya. Kapatalım. Heh. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.